İlimiz iki yüz yetmiş beş bin beş yüz yetmiş sekiz hektar tarım, tarım arazisinde tarım yapılan bir ildir. İlimizde bu yıl, e, bitkisel üretimde bir karış boş kalmayacak şekilde her tarafta üretim yapıldı. İlimizde özellikle Amik Ovası'nda, e, sürekli yaygın olarak üretilen ürünlerimiz pamuk, mısır ve buğdaydır. Bunların içerisinde iki bin bir yılın, yirmi, iki bin yirmi bir yılında en fazla üretilen ürünümüz buğdaydı. beş yüz kırk bir bin dekarlık alanda iki yüz kırk sekiz bin ton buğday elde edilmişti. Bu yıl kış şartlarının güzel gitmesi, soğuklanma ihtiyacının çok iyi karşılanmış olması, kardeşlenme, sapa kalkma, e, ürünü olumlu yönde etkilemiş olarak bu yıl verimlerin yüksek olacağını düşünüyoruz. Bu yıl iki bin yirmi iki yılında ilimizde dört yüz doksan beş bin dekarlık alanda iki yüz kırk beş bin ton ürün bekliyoruz. Kış şartlarının iyi gitmesi sebebiyle verimlerimiz inşallah bu yıl çok iyi olacak diye bekliyoruz.